Evet, şu anda e, Sığacık Lokantası'ndayız. Sığacık Lokantası dün belediye ve Turuncu Halka ekibinin yapmış olduğu incelemede, denetlemede örnek lokanta seçildi. Örnek lokanta seçildi. Evet, görüyorsunuz tüm çalışanlar maskeli. Tertemiz bir dolap. Şimdi içeri gireceğiz.
Tamam, ben açtım.
Evet, e, restorantın işletmecisi. Sizi tanıyalım.
Adım Seçil. Ee, Demirtürk.
Seçil.
<laughs>
Seçil Demirtürk. Seçil Hanım, dün yapılan, değil mi? Evvelsi gün mü? Yapılan, evvelsi gün yapılan incelemede örnek lokanta seçildiniz.
Evvelsi gün.
Neler söyleyeceksiniz?
Tabii mutluyuz bu açıdan. Ee, sadece müşterimiz için değil, benim çocuklarım da var. Kendimiz de hepimiz burada yiyip içiyoruz. Ee, onun için hani evde ne yapıyorsak burada da aynısı, aynı şekilde hayata geçirmeye çalışıyoruz. Ben ve ekip arkadaşlarımla birlikte. Ee, mutluyuz tabii.
Evet. Peki müşteriden beklentiniz neler?
Müşteriden beklentimiz, aslına bakarsanız bizim çok fazla beklentimiz yok müşteriden. Sağ olsunlar geliyorlar. Ee, onlar da kurallara uyuyorlar. Maskeleri yanlarında oluyor zaten.
Evet.
Böyle. <laughs> Karşılıklı.
Yani müşteriden memnunsunuz.
Memnunuz çok şükür.
Ee, hijyen kurallarına uysunlar diyorsunuz.
Evet.
Peki. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Evet. Sizi tanıyalım.
Ben Mine.
Mine Hanım, soyadınız?
Güler.
Mine Güler. Neler söyleyeceksiniz? Siz çalışıyorsunuz herhalde burada.
Valla Seçil Hanım'ın dediğine katılıyorum.
Yardım ediyorsunuz.
Biz hepimiz burada yemek yiyoruz. Çocuklar da var dediğimiz gibi. Yani hijyene çok önem veriyoruz.
Evet.
Temizliğe önem veriyoruz. Yani bu kadar.
Evet, peki teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, şimdi de fırına geliyoruz. Kolay gelsin.
Bir dakika.
Evet, gördüğünüz gibi ustamız eldivenleri ve ben dikkat ettim, eldivenleri tek kullanımlık olarak kullanıyor. Tek kullanımlık olarak kullanıyor.
Aynen öyle.
Evet, e, sizi tanıyalım.
Ben Gültekin Demir.
Gültekin Demir.
Evet.
Gültekin Bey, neler söyleyeceksiniz?
Neler söyleyeyim abi, söyleyecek bir şey yok. Herkes yapacak olduğu şeyi biliyor yani.
Hijyen, maske, sosyal mesafe.
Hijyen. Maske, eldiven, sosyal mesafe. Yapacak başka bir şey yok.
Peki, teşekkür ediyorum.
Bu, bu düzeni atlatmamız lazım böyle.
Evet. Atlatmak için de
İşimiz çok yoğun.
görüyorum, görüyorum. Allah daha çok versin. Teşekkür ediyorum.
Amin amin. İnşallah amin inşallah.
Evet, gördüğünüz gibi garsonumuz da e, gayet e, hijyenik bir şekilde. Siz neler söyleyeceksiniz? Sizi de tanıyalım.
Çorbayı da soğutmayalım.
Hemen alayım.
Burası çok temiz bir müessese. Bu güzel sığacığımızın çok ender rastlanan yerlerinden biri. Elimizden geldiği kadar bu hijyen kurallarına uymaya çalışıyoruz ve müşterilerimizi memnun etmeye çalışıyoruz.
Evet, peki. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, sizi de tanıyalım.
Merhaba, ben Öner Demirtürk.
Evet Öner Bey, neler söyleyeceğiz?
Ee, sezon, sezon Sağ olun, sağ olun.
Önce kutluyorum, kutluyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Örnek restoran olduğunu sosyal medyada e, gördük. Neler söyleyeceğiz?
Sağ olun. Sağ olun. İnşallah bu zor günleri de atlatırız. Sezon yeni yeni başlıyor artık. Hareket başlıyor Sığacık'ta.
Hareketlenme var mı?
Var, var artık. Bugünden sonra kendini gösterdi.
Evet, e,
Ee, cumartesi gününden beri Sığacık bayağı kalabalık. İnşallah e, sağlıklı bir şekilde bu sezonu bitiririz.
inşallah.
E, koronaya da sezon bitiminde de elveda deriz.
Bir duyuru yapalım buradan.
İnşallah.
Ekmeksiz plajını açtırdık.
Evet.
Ee, onu da müşterilerimiz duymuş olsun.
Tabii tabii. Bekleriz, her plajlarımız çok temiz, çok güzel, ekmeksiz gibi. Tüm plajlarımız güzel. Herkesi bekleriz sadece.
Peki, teşekkür ediyorum. Evet, bugün Ekmeksiz plajının o harika resimlerini çeken, bir şeyleri ortaya çıkartan İrfan Kozan da e, Sığacık Lokantası'nın e, devamlı müşterilerinden. Hatta az önce bana bir buçuk e, neydi o? Kuşbaşılı yumurtalı pide ısmarladı. Afiyetle yedim, kendisi de yedi. Neler söyleyeceksiniz? Nasıl bir restoran burası?
Ee, şimdi Sığacık lokantası olması kale kapısı dediğimiz noktada, kale kapısı dediğimiz noktada e, temiz bir lokanta. E, enteresan yani benim bacanağın lokantası zaten. Daha önce dünürlerinin de mülkü alarak e, orijinal bir mekan yaptılar. Şu an son hijyen e, daha bir düzenli şekilde oldu. Ve Seferihisar'daki merkez lokantasındaki şef e, Şeref Bey'i de koydular işletmeye.
Evet.
Yani sistem şu anda tam hijyen şekilde devam etmekte. E, tabii ki örnek bir mekan seçilmesi de bu anlamda doğal.
Peki, teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Evet, e, Sığacığımızın örnek lokantası olarak seçilen Sığacık Lokantası'ndayız şu anda. Müşteriler de hayatlarından memnun bir şekilde oturuyor.